Esas e, ortada bulunan imamiye e, mezhebi, e, onların da fıkıh intisabı açısından caferiye, onu Hasan Bey gayet güzel anlattı. E, ehl-i sünnetten hemen hemen farkı olmayan, onun sebebini ben anlattım, ne, nereden geliyor. E, onunla bir ihtilafı yoktur. Hatta Bakın hak mezhep kavramından bahsettim ben e, daha önce program öncesi sizinle sohbette. ...Sünni dünyada yaygın olan bir dört hak mezhep vardır diye bir kavram vardır. E Bu o, gerçeği yansıtmayan bir ifade. E çok mezhep var. Yani dört tane değil yani. Ha, ama halkımıza bugün sorun hala dört, dört hak mezhep var derler. Çünkü dört rakamında sanki bir e, sihir var, evet, keramet bir var. Bir varmış gibi. E, dört kapı, dört makam, e, kırk kapı... E, hep dörtlü kırklı rakamlarla Dört bir e, gider. Bir de yedili silsile var böyle e, efendim. 50'li yıllarda yani o, ben kesin tarih vermiyorum, kasten vermiyorum çünkü e, yuvarlak bir rakam. O, onun hemen bir gün öncesi bir gün sonrası gibi bir ayrım yok bu fikri hareketlerde. 50 yıllarda Mısır'da e, İslam alimlerinin bir toplantısı oldu dünyanın tarafından gelen İslam alimleri var. Bu hak mezhep kavramını masaya yatırdılar. Mevcut duruma göre onların verdiği bir karar var. Dört değil bu hak mezhep. Sekizdir dediler. Neye göre karar verdiler? İşte şu temel prensipler. Burada başta Caferi olmak üzere Zeydiye, yani Yemen'deki Şia tipi Şia grubundan bunlar, Hariciler grubundan da bugün Cezayir'de bulunan bir grup var ibadiye, ibadiye o dahil olmak üzere bunlar da katıldı. 8 olması gerekiyor. Ha, zahiriye Endülüs'te. E, ...gelişmiş... E, ...büyük alimler yetişmiş... E, ...İbn-i Rüşd onlardan... ...böyle mesela... E, ...bu sekiz tanesine... E, ...yeni kavram... ...1950 demek... ...yani 20. yüzyılın... Ortası. E, ...ortasında bu dört kavramı... ...İslam alimleri... ...seviyesinde bitmiş durumda... ...sekiz ama bugün... E, ...sorun bakalım kaç kişinin bundan haberi var... E, Mezhepler tarihiyle e, meşgul olan e, bizler çeşitli doktora tezleri yaptırdık bu konuda. E, mesela caferilik üzerinde benim yaptırdığım iki çalışma var. Biri doktoradır, biri e, yüksek lisansdır. Diğer mezhepler üzerinde e, yapılan çalışmalar var. İlahiyat fakültelerinde bugün doktora seviyesinde, doçentlik çalışmaları seviyesinde, profesörlük takdim tezleri seviyesinde çalıştaylarla, bilimsel toplantılarla, tebliğlerle ortaya konan yeni araştırmalar çok farklı ufuklar açacak durumda. Bu yeni neşriyatın, bilimsel akademik neşriyatın takip edilmesinde zaruret var. Bunlar takip edildiği zaman Toplumlar arasında yanlış bilgiye dayanan veya eksik bilgiye dayanan ve huzursuzlukların kaynağı olan unsurlar da ortadan kalkacaktır.